Ana haber bültenimizden iyi akşamlar, gelişmelerle karşınızdayız. Afyonkarahisar Valiliği tarafından düzenlenen Kurban Bayramı resmi bayramlaşma töreni Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı ve protokol üyelerinin katılımıyla Taş Medrese'de yapıldı.
Merhaba, hayırlı bayramlar.
Afyonkarahisar Valiliği tarafından düzenlenen Kurban Bayramı resmi bayramlaşma töreni Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı ve protokol üyelerinin katılımıyla Taş Medrese'de yapıldı. Törene Vali Yiğitbaşı'nın yanı sıra il protokolü, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, muhtarlar ve basın mensupları katıldılar. Törende sırasıyla söz alan protokol üyeleri yaptıkları konuşmalarda birlik ve beraberlik mesajları vererek nice güzel bayramlara erişebilmeyi dilediler. Törende son olarak söz alan ve tüm katılımcıların bayramını kutlayarak konuşmasına başlayan Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, biz Türk milleti olarak bir arada olmayı, akrabalarımızla, yakınlarımızla beraber olmayı, birbirimize kıymet vermeyi ve bunu göstermeyi seven, bunu özel ve anlamlı gören bir milletiz, dedi.
Geçtiğimiz son 2 yılda pandemi döneminde birbirimizle çok fazla bir araya gelemedik. Uzaktan uzağa büyüklerimizle, sevdiklerimizle bayramlaştık. Böyle bir tecrübeyi bütün dünya birbirinden, belki yakınlarından, sevdiklerinden uzakta kalarak, biraz daha belki uzaklaşarak yaşadı. Ancak biz Türk milleti olarak beraber olmayı, akrabalarımızla, yakınlarımızla birlikte olmayı, birbirimize değer vermeyi, kıymet vermeyi ve bunu göstermeyi çok seven, çok bunu özel, anlamlı gören bir milletiz. Dolayısıyla pandemiyi belki geride bıraktığımız, inşallah çok daha azaldığını en azından gördüğümüz bu dönemde hem de kurbanın kelime anlamı olarak da gerçekten yakınlaşma, yaklaşma anlamını da ifade ettiği için birbirimizle yakınlaşmamıza, yaklaşmamıza, sevdiklerimizle, ailelerimizle, komşularımızla, bütün değer verdiklerimizle yaklaşmamıza vesile olsun diliyorum bayramların, bu bayramında özel olarak. Ben özellikle aile vurgusu yapmak istiyorum burada. Gerçekten bizim milletimizi diğer ülkelerden, diğer milletlerden ayıran en temel şey ailelerimize verdiğimiz kıymet, değer. Biz burada mesela bu ortamda farklı farklı belki görüşlerden şu an bayram için bir araya gelmiş birçok insanı, birçok farklı vekillerimiz, il başkanlarımız var. Burada bu toplulukta bizi bayram bir araya getirdi. Çok olgunlukla, Beraberce birbirimizin bayramını kutluyoruz. Çok güzel bir ortam, beni çok duygulandırdı. Biz çünkü büyük bir aileyiz gerçekten. Pandemi döneminde şunu özellikle müşahede ettik. Bazı ülkelerde yaşlılarımız, işte yalnız yaşayanlar ya da bakım evlerinde olanlar kendi başlarına terk edilirken biz yaşlılarımıza, kimsesizlerimize, işte Vefa Sosyal Destek gruplarımızla olsun, başka ekiplerimizle olsun hiç yalnız bırakmadık. Sürekli onların sağlıklarını korumak üzere, onların varlıklarını devam ettirmek üzere gayret ettik, çalıştık millet olarak, ülke olarak. Çünkü biz yaşlısına, gencine, kimsesizine, muhtaç olana değer veren, kıymet veren bir milletin fertleriyiz. Aynı zamanda biz de kimsesizin kimsesi olmak çok önemli bir kavram. Dolayısıyla bu bayramların inşallah bu iyilikleri, güzellikleri hatırlamaya da bir vesile olmasını diliyorum.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin haftalık Covid-19 vaka tablosu açıklandı. Buna göre 4-10 Temmuz haftasında 117.095 kişinin testi pozitif çıktı. 31 kişi hayatını kaybetti. Vaka sayısı bir önceki haftaya göre 56.017 arttı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Covid-19 aşısı için hatırlatma dozu çağrısının ardından vatandaşlar hastanelere akın ettiler. Sağlık Bakanlığı 4-10 Temmuz 2022 tarihli haftalık koronavirüs tablosunu açıkladı. Buna göre 117.095 kişinin testi pozitif çıktı, 31 kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı ise 61.047 oldu. Buna göre günlük ortalama 16.728 vaka tespit edilmiş oldu. 27 Haziran 3 Temmuz haftasında ise 57.113 kişinin testi pozitif çıkmış, 25 kişi yaşamını yitirmişti. Türkiye'de ilk Covid-19 vakasının tespit edildiği 11 Mart 2020'den bu yana görülen vaka sayısı 15 milyon 297.539'a yükselirken 99.088 kişi hayatını kaybetti. Bugüne kadar uygulanan toplam aşı miktarı ise 148 milyon 117.265 doza ulaştı. 18 yaş üstünde en az 2 doz aşı yaptıranların oranı en yüksek 10 il Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa ve Zonguldak oldu. En az 2 doz aşı uygulananların oranı en düşük illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı. Öte yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yayınladığı Kurban Bayramı mesajında hatırlatma dozu için uyarıda bulunmuştu.
Covid yeniden gündeme gelmeye başladı.
Omikron varyantına bağlı vakalar başka ülkelerde olduğu gibi bizde de artış gösteriyor. Sorunu alt etmekte tecrübe sahibiyiz. Son dozun üzerinden 6 ay geçtiğinde aşının etkisi azalmaktadır. Bu süre dolmuşsa yeniden aşı olunması önem arz ediyor. Buna bizim verdiğimiz önemi siz de verin. 50 yaş üstüyle risk grubundakilerin son aşıları üzerinden 6 ay geçmişse hatırlatma dozu aşılarını olmalarını ısrarla öneriyoruz.
Bakan Koca'nın Covid-19 aşısı için hatırlatma dozu çağrısının ardından vatandaşlar hastanelere akın ettiler. Üçüncü dozun ardından hatırlatma dozunu yaptırmak isteyenler hastane kapılarında uzun kuyruklar oluşturdular.
Dördüncü dozumu oldum. Dün randevumu aldım. Biraz sıra var ama yapacak bir şey yok. Bayramdan önce dedim, bayramdan önce alalım da sonra sıkıntı olur diye. Vallahi biraz sıkıntı var ama aşılacağını düşünüyorum. Kuyruk var, o da normaldir tabii, aşıya rağbet. Aşı olması önemli. Herkese burada çağrıda bulunmak gerekirse herkesin aşı olmasına tavsiye ediyorum. Çünkü daha kötü olaylar olmaması açısından.
Hastalığın korunmasında ve diğer hastaların da yoğun bakıma sevk edilmesine, önlemesine yardımcı olduğunu düşünüyorum. Herkese de aşılarını olmasını tavsiye ederim.
Evet sayın seyirciler, bu korona tablosundan sonra herkes hatırlatma dozları için mutlaka bir karar vermeli ve toplu ve kapalı alanlarda mutlaka maskeyle korumaya yine dikkat etmeli diye hatırlatmamızı yapmış olalım. Yarın 15 Temmuz sayın seyirciler, Fethullahçı terör örgütü üyelerinin 15 Temmuz 2016'daki hain darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçti ve o kara günü anmak için birçok etkinlik düzenleniyor. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin 6. yılında 251 demokrasi şehidini anma ve Türk milletinin destansı mücadelesi Cumhurbaşkanlığı tarafından hazırlanan 9000 programla anlatılacak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün 6. yıl dönümünde Türkiye Aşkına temasıyla ülke genelinde ve yurt dışında geniş çerçeveli anma etkinlikleri düzenlenecek. Başkanlığın koordinasyonunda düzenlenen etkinliklerde 15 Temmuz destanının Türk milletinin güçlü iradesi ve kararlılığının yanı sıra vatan ve millet aşkıyla yazıldığı vurgulanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara ve İstanbul'da gerçekleşecek etkinliklere katılacak ve vatandaşlara hitap edecek.
Afyonkarahisar'daki programlara gelince 15 Temmuz 2022 Cuma günü saat 10'da Hava ve Polis Şehitliği'nde şehitlik ziyaretleri, Kur'an-ı Kerim tilaveti, dua, şehit kabirlerine karanfil bırakılacak. Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı, Afyon Kocatepe Üniversitesi, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Afyonkarahisar Bölge Müdürlüğü'nün 15 Temmuz şehitlerini anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü konulu fotoğraf sergisi ve Afyonkarahisar İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün kitap sergisi açılışı saat 10.45'te Zafer Meydanı'nda yapılacak. İmaret Camii'nde saat 12.30'da Mevlid-i Şerif okunacak ve hatim duası yapılacak. Saat 12.30'da da 15 Temmuz gazileri ziyaret edilecek. Zafer Meydanı'ndaki akşam programına bakacak olursak saat 20'de Afyonkarahisar Belediyesi Mehter Takımı gösterisi, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua, saygı duruşu ve İstiklal Marşı yapılacak. Saat 21'de Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması, protokol konuşmaları yayınlanacak. Saat 21.45'te Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın 15 Temmuz konulu video gösterimi, Kahramanlık Türkülerinin seslendirilmesi, Kalplerin Direnişi isimli film gösterimi, 30 Kuş isimli şiir dinletisi, Afyonkarahisar Belediyesi Mehter Takımı gösterisi ve Afyonkarahisar Müftülüğü'nün ilahi dinletisi de saat 00.13'te yapılacak. Tüm camilerde ve Zafer Meydanı'nda sela okunacak. Demokrasi nöbeti ve programı 16 Temmuz sabah namazından önce okunacak, sela ile bitirilecek. Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü de Haydi Gençler diyerek 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri kapsamında inanç, dirayet, birlik ve beraberlik ruhuyla ay yıldızlı sancağı taşımak, milli beraberlik ve beraberlik ruhunu topluma göstermek, hatırlatmak, tüm şehitlerimizin ve 15 Temmuz'da şehit olan vatandaşlarımızın anısını yaşatmak amacıyla şanlı Türk bayrağımızı elden ele taşıyoruz. 15 Temmuz Cuma günü saat 20'de Ordu Bulvarı'ndan başlayarak Zafer Meydanı'nda bitecek diyerek bu etkinliği duyurdu. Evet, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla il protokolünden de mesajlar yayınlandı. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle Afyonkarahisar Protokolü mesaj yayınladı. AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay da 15 Temmuz kanlı darbe girişiminin 6. yılı nedeniyle basın açıklaması yaparak 15 Temmuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını, Türk milletinin huzurunu ve refahını hedef alan FETÖ'nün yapmaya kalktığı ve Anadolu topraklarının gördüğü tarihin en büyük ihanetidir dedi.
O gecede halkın gücünün üstüne bir güç ben tanımadım diyen Uluçay, bugüne kadar milletimizi meydanlara davet ediyorum diyen Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla tarihimizin en görkemli seferberliklerinden birini yaşadık dedi. Uluçay, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yeni bir diriliş ruhuyla meydanlara inen aziz milletimiz alçakların karşısında çıplak elle son teknoloji tanklara, helikopterlere ve jetlere karşı destansı bir mücadele vermiştir. FETÖ'cü hainlerin ve işbirlikçilerinin bu ülkeye neler yaptığını asla unutmayacağız, unutturmayacağız. 251 şehit verdiğimiz o kara gün tarihin kirli sayfalarında yer tutacaktır. Ülkemize karşı emperyalistlerin işgali için yapılmış olan darbe girişim nedeniyle bilincimizi her daim açık tutacağız, dedi. Uluçay mesajını kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi, onların emanetlerini asla unutmadık, unutmayacağız. Vatan uğruna canını hiç düşünmeden feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı, hayırlı ömürler ve ailelerine sabır dilerim ifadeleriyle noktaladı. Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak da mesajında 15 Temmuz 2016 gecesi uzun asırlar boyunca milli hafızalardan çıkmayacak vahim hadiselere, vandal saldırılara, vahşet dolu teşebbüs ve tertiplere sahne olmuştur. 15 Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sirayet etmiş ipotek ve icazet altındaki dar bir kadro devleti işgal, iç barış ve huzur ortamını imha etmek için harekete geçmiştir. 15 Temmuz'da Fethullahçı terör örgütü zalimlerin tetikçiliğini alenen üstlenip cani ve hain yüzünü hayasız ve hunhar şekilde göstermiştir. Türkiye üzerinde hesap yapan aziz millet varlığının birliğine, dirliğine ve tarihsel sürekliliğine kanlı cephe açan iç ve dış işgal güçleri FETÖ'yü kullanıp silahlandırarak emellerine ulaşmak istemişlerdir. Çağlar değişip tarih nehri hızla aksa da karanlık senaryoların hep aynı, değişenin ise sadece zulüm figüranları olduğu bellidir. Milli bellekte bütünüyle mahfuzdur. Gelişmelere tarih şuuruyla bakıldığında her meseleyi kolaylıkla tasnif ve tefrik etmek elbette mümkün ve mutlaktır, dedi. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de yayınladığı mesajında vatan milletin, irade milletin ilkesinden taviz verilmeyeceğinin altını çizerek 15 Temmuz demokrasiye inanan yüce milletimizin hain çetelere karşı koyduğu özel bir demokrasi destanıdır, dedi. Zeybek 15 Temmuz'da meydanlarda tıpkı Çanakkale'de İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek olmuş, iradesine bir avuç darbeciyi çiğnetmeyen Türkiye olduğunu söyledi. Başkan Zeybek sözlerine şöyle devam etti. Bu aziz milletin 15 Temmuz'da büyük bir imtihan vermesi tarihte bir ilktir. Elinde bayrağı, göğsünde imanıyla bu aziz millet bu hain darbe girişimini püskürtmüştür. Bu olay demokrasi tarihine altın harflerle yazılmalı, anıtlaştırılmalıdır. Bundan böyle devlet olarak FETÖ, PKK ve diğer terör örgütlerine karşı mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün 6. yıl dönümünde demokrasimiz, vatanımız, bağımsızlığımız, milli birlik ve bütünlüğümüz uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum dedi. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser de 15 Temmuz 2016 tarihi asker üniforması giymiş FETÖ'cü teröristlerin ülkemizi işgal girişimi olarak kayıtlara geçti. Kendi halkına silah doğrultan başta Türkiye Büyük Millet Meclisimiz gibi birçok önemli temsil makamını bombalayan gözü dönmüş hain terörist grubunun ihaneti Türk milletinin dirayetiyle bertaraf edildi. Biz de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'mize bağlı 365 oda ve borsa olarak ilk dakikasına itibaren bu ihanete karşı durduk ve milli iradenin yanında olduk. Ülkemiz 15 Temmuz 2016'da gücünü sandıktan almayan hiçbir iradeyi kabul etmeyeceğini gösterdi. Bu vesileyle hain darbe girişimine karşı direnirken hayatlarını ortaya koyan şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Türkiye aşkına destan yürekle yazıldı, dedi. Sayın seyirciler, Sandıklı ilçemizde yaklaşık 4 yıl önce ekimine başlanılan ata mirası siyez buğdayı ilçede yaygınlaşmaya başladı. Sandıklı'da yaklaşık 4 yıl önce ekimine başlanılan ata mirası siyez buğdayı yaygınlaşıyor. Çiftçi Osman Şimşek, 4 yıl önce yarım kilogram buğdayla üretime başlayan ve kendisine de siyez buğday tohumunu veren çiftçi Hıdır Güneş'le birlikte açıklama yaptı. Boyu ve verimiyle diğer buğdaylardan farklı olan siyez buğdayının ilk kez ekimini yaptığını ifade etti.
Bu ata buğdayımızdır, peygamber buğdayımızdır. Allah razı olsun, Hıdır Bey kırmadı beni. Geçen yıl verdi. Bu sene bunu ektik biz. Eksi 20 dereceleri gördü Afyonkarahisar'ımız. Ama ne yağıştan yattı, ne soğuktan bozuldu. Degara bunu ben 5 kilo verdim. Evet, şaka değil, 5 kilo verdim. Gördüğünüz üzere insan boyu var. Bir tane de 7 başak veriyor. Her bir başakta 100 adet minimum tane veriyor.
Çiftçi Şimşek bu buğdayın ekmeklik buğdayı olduğunu anlatarak amaçlarının bunu Türkiye'ye yaymak olduğunu belirtti.
Ecdadımızın ekmeğini yediği buğday, unun buğdayı bu buğdaydır. Ata buğdayımızdır. Sahip çıkalım. Türkiye'mizin her tarafına yaymaktan yanayız. Ticari görüşümüz yoktur. Bizim amacımız masrafımızı alaraktan bunu ülkemizin dört bir yanına yaymaktır. Ukrayna-Rusya savaşı Türkiye'mize en büyük bir ders olmuştur. Bütün dünya ülkeleri tahıllarını yıllık stoklamıştır, depolamıştır. Elhamdülillah tarım ülkesiyiz. Bunun hakkından da biz bu topraklarımızla hep birlikte geleceğiz. Ben yok, sen yok, biz varız. Biz büyük bir Türkiye'yiz.
Çiftçi Osman Şimşek kesinlikle siyez buğdayını tavsiye ettiğini söyledi.
Bizim kooperatiflerden şuradan buradan aldığımız emsal tohumları degara 25 ile 30 kilo arasında veriyoruz. Bunu 5 ile 7 kilo arasında veriyoruz. Daha az maliyetle daha çok ürün.
Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Necdet Özer sıcak havaların etkisini göstermesiyle birlikte vatandaşların kendilerini sulara bıraktığını belirterek kulakta mantar ve bakteriyel enfeksiyonlara dikkat çekti. Elazığ Mediline Hastanesi Kulak Burun Boğaz uzmanı operatör doktor Necdet Özer sıcak havalarla birlikte vatandaşların çok fazla duş aldığını ve denizlere akın ettiğini, bundan dolayı da kulakta meydana gelebilecek hastalıklara ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Yüzücü kulağı dış kulak yolunun nemli kalması sonucunda dış kulak yolunun fizyolojisinin bozularak kulakta mantar ve bakteriyel enfeksiyonların ortaya çıkmasıdır. Şu girdiğimiz yaz aylarında havalar sıcak olduğu için genelde çok sık duş alırız ve genelde yüzme havuzlarına gideriz, denizlere gideriz. Bu şekilde de duş kulak yolumuz sürekli nemli kalır. Duş kulak yolunda nemli kaldığı zaman da bu mantar ve bakteriyel enfeksiyonlar çok yaygın bir şekilde bu mevsimde gözükür.
Uzman, kulak iltihabının nelere yol açtığını ve tedavi yolunu anlattı.
Kulakta iltihap olduğu zaman kulakta ağrı, işitme kaybı, kaşıntı, çok şiddetli ağrılar olabilir. Hastayı rahatsız eder, kulakta tıkanma olabilir. Rahatsız eder, baş edemeyince de kulak burun boğaz uzmanına gelir. Tedavi kişinin kendisi baş edemez, ağrılarından dolayı dayanamaz. Mecburen bir tıbbi tedaviye ihtiyacı vardır. Bir kulak burun boğaz uzmanına başvurur. Kulak burun boğaz uzmanı da bu dış kulak yolunu temizler. İçerisindeki iltihabı kurutur. Gerekirse antibiyotik merhemler, antibiyotik damlalar verir. Hasta iyileştirir. Yaklaşık 7 ile 14 gün arasında hasta iyileşir. Ama bazen tabii tedavisiz kaldığı zaman daha da yayılabilir, kemiğe kadar da yayılabilir. O zaman ciddi cerrahi tedbirler de uygulanmak gerekebilir.
Kulak burun boğaz uzmanı kulak iltihabına karşı alınabilecek önlemleri şöyle sıraladı.
Önce duş alırken işte kulağımıza giren sabunlar ve suları içerisinde bulundurmamamız lazım. Hatta dış kulak yolunu böyle pamuk, vazelinli pamuklarla tıkayabiliriz. Kulağın içerisine su kaçmasını engellemesi için. Bunun yanında bir de çok sık duş aldığımız için bazen hastalarımız duş kulak yolunu temizlemek için kulak temizleme çöpleri kullanıyorlar. Bunlar da çok tehlikeli. Bunlar da dış kulak yolunu çizer hassas olduğu için, çok nemli olduğundan dolayı kulak. Bazen yabancı isim de kullanabiliyorlar. İşte tokalar, kalemler, Tıllar bile sokup karıştırdıklarını duyuyoruz hastalardan. Bunlar da çabucak hassas olan bu dış kulak yolunun mantar enfeksiyonu oluşmasını sağlamakta. Bunlardan uzak durmamız lazım. Buna göre kulağını temizleme.
Tamam hocam.
Bu muhtemelen temizlikten dolayı oluyor.
Bültenimizi asayiş haberlerimizle noktalıyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Cerrahi eldivenin içinden uyuşturucu çıktı. Edinilen bilgiye göre Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yaptıkları yol uygulamasında durumundan şüphelendikleri bir aracı durdurup arama yaptı. Aramada 6 parça halinde cerrahi eldivenin parmak uçları içine gizlenen 10 gram ağırlığında metamfetamin isimli uyuşturucu madde ele geçirildi. Olaydan sonra araçta bulunan AK, MBK ve ÇC isimli şahıslar gözaltına alındılar. Devrilen patpatta dede ve torun ağır yaralandı. Kaza Bolvadin ilçesi Dişli beldesinde meydana geldi. Dede, YG aynı isimdeki torunuyla patpatla tarladan evlerine döndükleri sırada Yavuz Sevli mahallesine geldiklerinde araç henüz bilinmeyen sebepten ötürü devrildi. Dede ve torun devrilen aracın altında kalarak yaralandı. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralanan dede ve torunu Bolvadin Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Bolvadin'de yoklama kaçağı şahıs mahalle ve çarşı bekçileri tarafından parkta otururken yakalandı. Edinilen bilgiye göre Horan Park'ta devreye gezen mahalle ve çarşı bekçileri durumundan şüphelendikleri bir şahsın genel bilgi taraması sisteminde arandığını tespit etti. Yapılan incelemede şahsın askerlik hizmetinden dolayı yoklama kaçağı olduğu tespit edildi. MK isimli şahıs gözaltına alınıp Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Denizli'de tur otobüsünün devrilmesi sonucu 3'ü ağır 17 kişi yaralandı. Kaza Acıpayam ilçesine bağlı Kum Afşarı mahallesine meydana geldi. Farklı ülkelerden gelen yabancı uyruklu turistleri taşıyan AS idaresindeki 07 HGK 90 plakalı tur otobüsü Antalya'dan Denizli istikametine doğru seyir halindeyken sürücüsünün kontrolden çıkması sonucu şarampole devrildi. 41 yolcunun olduğu otobüsü ters bir şekilde gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Gelen itfaiye ekipleri sıkışan yolcuları kurtarırken ağır yaralılara ise öncelikle müdahale edildi. Ağır yaralanan 3 kişi Pamukkale Üniversitesi'ne, 5 yaralı da Denizli Devlet Hastanesi'ne, 9 yaralı da Serinhisar ve Acıpayam Devlet Hastanelerine kaldırıldılar. Eskişehir'de, şehir çöplüğünde belden aşağısı tutmayan yaralı köpek hayvanseverler tarafından kurtarıldı. Kemal Sağır ve arkadaşları geçtiğimiz günlerde sokak hayvanlarına yönelik besleme yapmak için Odunpazarı Sarısungur Mahallesi'ndeki şehir çöplüğüne gittiler. Burada sokak hayvanları besleyen Sağır ve arkadaşları çöp suyunun içinden çıkmayan yaralı bir köpeği fark ettiler. Sağır sokak köpeğini arkadaşları ve görevlilerle birlikte bulunduğu bataklıktan çıkardı. Hayvanı belden aşağısına hareket ettiremediğini gören duyarlı vatandaşlar köpeği araçlarıyla bir hayvan hastanesine götürdüler. Köpeğin tetkik ve tedavilerinin sürdüğü öğrenildi.
<laughs>